Şimdiki haber uzun saçlı herkes için. Saç diplerinde yanmalar, ağrılar, geçmek bilmez kaşıntılar. Çoğumuzun saçı toplamaktan zannettiği o belirtilerin hepsi aslında saç nezlesi sinyali veriyor.
Kafanın ağrısı, saç dipleri acıyor saçlarının.
O dayanılmaz acının, ağrının nedeni saç nezlesi.
Saçlı derideki yanma, acı hissi bir semptomdur, bir belirtidir.
Hayır, duymadım.
Acı çoğunlukla erkeklere uğramıyor ama kadınları canından bezdiriyor.
Saçımı bağladığım zaman ağrı yapıyor.
Depresyona eğilimli kişilerde saç diplerim acıyor diye şikayetiyle gelen çok hastamız oluyor. Uzun saçlara sahip bayanlar, sabah yıkayıp çıkanlar, iyi kurutmayanlar, kalitesiz boyalar kullanıldıysa bu tarz şikayetlerle daha çok rastlıyoruz.
Nemli kaldığı zaman bu sefer baş ağrısı yapıyor. Ondan sonra saç nezlesine döndürüyor.
Kuruturken de çok fazla ısı vermemek gerekiyor. O da saç derisini yakıyor, kavuruyor. Güzel görünmek için haftada birkaç gün kuaföre gitmekte elbette sakınca yok. Ancak bizim gibi iş hayatında olan kadınlar hemen hemen her gün saçlarına işlem yaptırıyor. Özellikle de fön çekilmesi saç nezlesine davetiye çıkarıyor.
Ben de zamanında öyle yapa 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 saçları mahvettim.
Özellikle saç derisini zorlayacak modellerden, topuzlardan, at kuyruğundan uzak durmak gerekiyor. Yani uzmanların dediğine göre de bırakalım dağınık kalsın.
Sıkı toplamalar maalesef hem dökülmeyi tetikler hem de bu acıma, batma hissini uyandırır.
Saçına bakım yapmasa öyle olur.
Çaresi saf zeytinyağı.
Mümkünse badem yağı ile karıştırabilirler de. Haftada bir, 1-2 saat kalacak şekilde parmak uçlarıyla masaj yaparak saçlı deride beklemeleri yeterli olacaktır.
Bir çare daha var.
Saça nem veren, saç dökülmesini durduran mezoterapi bu tarz şikayetlerde oldukça başarılı.
Doğru beslenme de saç nezlesinden koruyor.
Fındık, ceviz, badem ama bunları mümkünse tuzsuzlarını öneriyoruz. Biyotin kaynağı olarak yumurta, mutlaka özellikle yumurta sarısına beslenmemizde yer vermemiz gerekiyor ki özellikle saçlarımız parlak, canlı olsun.
Sağlıklı saçlar için bol su içmek de önemli.
Hem sağlıklı bir saç derisine sahip olursunuz ve saçlarınız kurumaz.
Eğer şikayetler devam ediyorsa es geçmemek, doktora gitmek şart.